Merhabalar hanımlar. Bugün magnolia tatlısı yapacağız. Bir de yanında çocuğumuza dondurma da koyabileceğiz. Çok lezzetli oluyor dondurması da. Hem dondurma hem magnolia acayip lezzetli olacak. Bir paket beyaz çikolatamız var. Bir su bardağı kadar toz şeker. Ben biraz toz şekeri az tuttum. Tam bir su bardağı değil. Çünkü beyaz çikolatada şekerimiz var. O yüzden bir tane vanilya, 2 dolu yemek kaşığı buğday nişastası, 1 dolu yemek kaşığı un ve bir yumurta. Pişecek olan kremamızın içine bunları koyacağız. Daha sonra da soğuk kremayla bir yemek kaşığı kadar pudra şekerini çırpacağız ve buzdolabına aktaracağız. Burada da bebe bisküvimiz var. Bir de çileğe ihtiyacımız var. En son yerleştirmeyi göstereceğim. Bunlar da sunum kaplarımız olacak. Buğday nişastamızı döküyorum.
Süt ne kadar?
1 litre sütümüz var bu arada. Evet. Bir yemek kaşığı unumuz. Toz şeker. Evet, vanilyamız. Bir tane yumurtamız var. Sadece sarısını kullanacağız bu arada yumurtanın. Evet. Yumurtayı ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum. Güzelce çırptıktan sonra ocağımıza alacağız ve kaynama noktasına geldikten sonra altını kapatıp beyaz çikolatamızı ilave edeceğiz. Diğer aşamaları da göstereceğim. Şimdi altını kapatıyoruz ve beyaz çikolatayı ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bir cam kaba aktardık sıcak kremamızı. Şimdi üstünü streç filmle kapatacağız ama streç filmi tam yapıştıracağız üstüne kabuk bağlamaması için. Buzdolabında 1-2 saat kadar bekleteceğiz. Beklettikten sonra kaymağımızı da birleştireceğiz. 2 saat geçti ve kremamız soğudu. Bu arada bir kutu süt kremasını mikserle yaklaşık 5 dakika çırpacağız. İçine 1 yemek kaşığı kadar pudra şekeri koyup çırpma işlemini gerçekleştireceğiz. Ama kremamız yeterince soğuk olmalı. Hatta malzemelerin hepsi soğuk ortamda bekletilmeli yeterli köpürmeyi sağlamak için. Evet.
5 dakika kadar bunu çırpacağım. Evet, şunu da ekleyeyim. Evet. Tamam. İki katına kadar ulaşmış durumda. 5 dakika makineyi de çalıştırdık. Kremamız hazır. Şimdi dolaptan çıkarmış olduğum kremayı biraz blenderdan geçireceğim. Mikser de kullanabilirsiniz bu aşamada. Çok az. Evet, tamamdır. Homojen bir görüntüye ulaştık. Ve şimdi kremayı yavaş yavaş içine döküp söndürmeden. Evet. Buradaki en önemli püf noktalardan bir tanesi de spatulayı alttan üste doğru böyle bu şekilde çevirerek karıştırmak. İçindeki kremayı söndürmememiz gerekiyor çünkü. Evet, artık bu yeterli. Yeterli bence. Evet. Önce magnolyamızı hazırlayalım. Yeterli miktarda alt kısmına bebek bisküvisini koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Etrafına çileklerimizi diziyoruz. Evet.
Puf puf o kadar lezzetli bir magnolia oluyor ki bayılacaksınız. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz artık. Evet, magnolia'mız hazır. Şimdi dondurma kaplarını gösteriyorum. Dondurma kapları Migros'larda artı bütün marketlerde satılan bildiğimiz plastik dondurma kabı. İçerisine herhangi bir şey koymamıza gerek yok. Küçük bir kaşık yardımıyla içine dolduruyoruz. Ve 12 saat kadar buzdolabında durması yeterli, donuyor. Daha sonra çocuğunuza yedirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Evet. Evet. İşte bu kadar. Afiyet olsun.